Gidene kapatılan, gelsin diye açık tutulan, terk edilmiş, sahiplerini bekleyen kapılar, dedi Kara. O kapıların olduğu yerde neler oluyor? Sen bana söyle dedi Mavi. Kanatlı kapılar açılırdı kucaklarcasına ardına kadar. Sokaktan koşarken evimizin bahçesine sarındığı ıtır kokularıyla gıcırdayan bir ezginin büyüsüyle karşılardı. Baba ocağından yadigar karaçam her açıldığında geçmişle gelecek arasında çırpınır dururdu. Hatıralar yelken açardı sürgün denizlerinden. Ben kapatmayı unutsam da o var heybetiyle vakur oradaydı. Sahipsiz değil, burası derdi gelene geçene. Sahipsiz değil, onların kalbi bende teslim. Dört basamak beyaz merdivenle ulaşırdım eşiğe. Nefes nefese beklerken orada göğe sürerdim yüzümü. Piliç tokmağını çalarken mavi kapımızın sıcak ekmek kokusunda annemin sesi yükselirdi cumbalı pencereden. Haydi gir içeri canım oğlum diyen. Şimdiki zamana inat, kim onların korkusuna inat. Güvenle, neşeyle, nazara karşı korurmuş mavi. Meğer bundanmış kapımızın mavi olması. Gizlermiş içimizi haset düşüncelerinden samimiyetsiz insanları. El şeklindeki pirinç tokmak meğer uzanırmış sevgiye. İzleri kaldı elimde, izleri kaldı sinemde. Kalbimi emanet ettiğim kapılarım şimdi örselenmiş, çivilenmiş, kaderine mahpus. Dönerce kapılar gibi yaşam şu zamanda, önünde ya da ardında olman fark etmeksizin. Her şeyin aynı olduğu sıradan herkesçe. Ne siyah bir tül gibi örtüyor eşiği gece, ne de tanyelinin süpürmesiyle yerleşiyor güne güneş.
Ha, unutmayın otomatik kapılar var bir de. Sessiz sedasız işleyen, kafasını önüne eğmiş sormayan, öğrenmeyen insanlar misali. Kapılar, ah kapılar, benim kapılarım. Vuslatın sevinci, ayrılığın hüznünde çırpınan kanatlarım. Gizlediği sırlarıyla bekleyen, özleyen hayat taşlarım. Kapı önüne başlar, kapı önünde biter hayatlar. Ya kalırsın eşik önünde, yüzün yere düşer parçalanır, ya az aralık kalır cesaretini sınar. Ya da kapanır ardından içeride misin dışarıda mısın bilemezsin. Ya da açılır sonsuza hayat manasını bulur. Kapı deyip geçemem ki ben. Ben geçsem de o benden geçmez. Harflerim kitap kapısını aralar. Renklerim gökkuşağı kapısını. Zaman kapısını aralar ömrümün. Eşiğinden geçtiğim kapılar kadardır yol izlerim. Eşiğimden geçenler kadar ve her kapının ardında bıraktığım kendimdir. Aradığım kendim. Kapılar benim kapılarım. Cümle sonundaki noktalar gibi bitirirken başlatan kapılarım. Sustu mavi sonra, dinledi gözleriyle kara. Duydu yüreğiyle ve bildi kapılar ne söylüyordu ona.